Evet. Merhaba, bugün neredeyiz? Bugün İstanbul Yeşilköy'de Hava Kuvvetleri Müzesi'ndeyiz. Bizimle beraber. Gördüğünüz uçak F-16 C Blok 40. Türk Hava Kuvvetleri'nde geçmiş dönemde muharip bir uçak. Şöyle kısaca etrafını dolaşalım. Evet, ilk başta uçağın burnunda gördüğümüz pitot tüpü, uçağın hızını ölçmeye yarayan ve bunu pilota bildiren aletin uçağın dışındaki fiziksel kısmı. Temel görevi statik ve dinamik basınç arasındaki farkı ölçüp uçağın hızını buradan tayin etmek. Bağlı olduğu yer uçağın burnu, radom, İngilizce radar ve dom kelimelerin kısaltması, birleştirilip kısaltılmasıyla oluşturulmuş bir kelime. Radar dom anlamına geliyor. Yani uçağın radarını muhafazalık yapan uçağın burnundaki aerodinamik yapı, uçağın genel yapısı gibi metalden değil, radar dalgalarını geçirebilecek özel malzeme, özel kompozit malzemelerden yapılmış ve boyası da özel olan bir kısım. Yan tarafta burada alfa beta propları var. Uçağın hücum açısını, yani burnunun ilerleme istikametine göre kaç derece açı yaptığını ölçen bileşenler var. Arkasında kokpit kısmımız var. Kokpitin hemen altında başlayan burada aerodinamik bir yapımız strake deniyor bunlara. Uçak derin manevralar yaptığında, yani yüksek açılı böyle elevatör çektiğinde buradan böyle vortexler oluşuyor. Bu vortexler düşük basınç yaratacağı için alt tarafın basıncı yüksek basınca daha baskın geleceği için uçağın manevra kabiliyetini arttırmış oluyor aerodinamik device. Devamında uçağın M61 Vulkan topu var. Buraya gövdeye gömülü halde uçağın içinde. 30 mm yanlış hatırlamıyorsam kalibresi. Burası uçağın hava alığı, motora havanın girdiği yer. Bu uçakta gördüğünüz gibi geniş big mouth dediğimiz hava alığı mevcut. Yani General Electric motoru var bu uçakta. Biliyorsunuz F-16'larda Pratt Whitney motorlu ve General Electric motorlu olmak üzere iki tip motorlu halleri var. Gördüğünüz gibi başka bir videoda bahsettiğimiz gibi burada boundary layer'dan kurtarmak için motora giren havanın temiz, yani vortexsiz ve daha eşit basınç ve hız dağılımlı olabilmesi için burada bir boundary layer için bir ayrım söz konusu. Başka videoda bahsettiğimiz gibi. Burası strobe light, her zaman bütün deniz ve hava taşıtlarında olduğu gibi solda kırmızı, sağda yeşil mevcut. Devam ettiğimizde kanadın altına girdik. Burada gördüğümüz mühimmat bu arada AIM-9 Sidewinder ısı ve infrared güdümlü mühimmatı. Arkasında gördüğünüz yapılar bunlar roleronlar. Füzenin uçuşu esnasında ona stabilite sağlıyor jiroskopik bir etkiyle. Kanadın altındayız. Kanadın altında burada hard pointler var. Şu gördüğünüz hard point bağlantı noktaları. Buraya harici yakıt tankları bağlanabiliyor ya da mühimmat istasyonları bağlanabiliyor. Her kanadın altında. F-16'da toplam 11 tane var.
Kanat uçlarında gördüğümüz füze lançerleri, bu zannedersem LAU 120 lançeri, LAU 129 lançeri, AIM 120 Sidewinder gibi, AIM 9 Sparrow gibi füzeleri fırlatmak için kullanılıyor. Kanadın arkasına doğru ilerlediğimiz zaman iç tarafta <clears throat> flaplar var. Manevra durumuna göre flaperon olarak kullanılabiliyor. Şunlar elektrostatik deşarj çubukları. Hava sürtünmesinden dolayı uçakta oluşan gövdede biriken statik elektrik yükünü herhangi bir yangın riskine karşı atmosfere deşarj ediyor ya da uçağa yıldırım isabet etmesi durumunda. Burada gördüğümüz yatay stabilizer yani uçağın dikilmesini stabilize eden, pitch momentini dengeleyen adı üstünde stabilizer. Bu all moving, ayrıca bir elevatör yüzeyi yok. Yani bu yüzeyin tamamı hareketli halde. Burada gördüklerimiz air brake'ler, yani hava frenleri uçağın. Bunlar böyle açıldığı zaman havada ekstra bir direnç oluşturarak uçağı yavaşlatıyorlar. Her iki tarafta simetrik çalışıyor. Bu uçağın motorunun nozzle kısmı, bu nozzle uçağın takat durumuna göre büzülüp açılabiliyor yerine göre. Yine sol tarafın simetriği. Yukarıda gördüğümüz kısım uçağın dikey stabilizeri. Bazı şeylerde fin diye geçer, yani Türkçesi yüzgeç olan, ama dikey stabilizer demek daha mantıklı geliyor bana. Arkasında tabi radarımız var. Devam edelim. Sağ kanatta sol kanadın simetriği <laughs> normal olacağı üzere. Alt tarafta ventral finlerimiz var. Uçağın stabilizasyonunu, yaw stabilitesini arttırmak için bazı uçaklarda böyle üst tarafta da olur bunlar. Dorsal finler çeşitli isimlerde anılırlar. Onlar da aerodinamik bileşenler. Burada gördüğümüz radar güdümlü bir füze. Yani şu an tam modelini kestiremiyorum ama gördüğünüz üzere havadan havaya radar güdümlü bir füze. Füzenin kendi önünde de radomunu görüyorsunuz. Yukarıya şöyle çıkar mıyız? Çıkarız herhalde. Bakalım şöyle ufaktan. Yukarıda burası uçağın kokpit kısmı. Tek kişilik bir model. Bu F-16'nın tek kişilik modeli. Kanopi malzememiz polikarbon malzemeden. Yüksek hıza ve basınca dayanıklı. Bazı kanopilerde böyle altınımsı renkte benzeri kaplamalar görürsünüz. O uçağın radar görünürlüğünü biraz daha azaltmak için. Yani içeride pilotun taktığı kask ve diğer bileşenler aslında radar dalgalarını daha fazla yansıttığı için daha fazla fark edilmeye yol açıyor. Bunu biraz olsun azaltmak için. Sırtta gördüğümüz kısım uçağın havadan havaya yakıt ikmali. Bakın orada 032 yazısının hemen arkasında. Önünde bir rakam daha var, okuyamıyorum. 90-32 zannedersem.
Havadan havaya yakıt ikmali yapılırken yakıt bumunun girdiği yer. O kapak açılıyor. İçinde yakıt ikmal artık bağlantı noktası mı diyeyim, valfi mi diyeyim, orası var. Hava kuvvetlerimizin işareti orada gördüğümüz gibi. O gördüğünüz bölümler, yani gövde üzerindeki kapaklar içinde gövdenin elektronik, hidrolik ve diğer bileşenlerini barındırıyor. Ama onların olduğu yerlerin haricinde boş hacimlerde de aslında uçağın orası komple yakıt dolu. Yani sadece kanatlarda değil, orada komple yakıt dolu. Yani oradaki hidrolik hatlar da, bazı elektronik hatlar da aslında yakıtın içinde duruyorlar. İkisi birbirinden çok güzel bir şekilde yalıtılmış bir durumda. Şu burunda kanopenin hemen altında bulunan Rescue kurtar okuna bir kısacık dikkatinizi çekmek istiyorum. Orada gördüğünüz gibi bir küçük latchlı kapağı işaret ediyor o ok. O şu, uçak bir şekilde yere acil iniş yaptı ama kanopiyi pilot ya bilinci yerinde değil ya da başka bir sebepten dolayı açamıyor. Arıza da olmuş olabilir, bilmiyoruz. Öyle bir durumla karşılaşıldığında oradaki latch'e basarak açıyorsunuz. Onun içinden bir küçük halat gibi bir şey var. Elle tutulacak bir halka olan ucunda. O halkayı çekiyorsunuz. Zannedersem yanlış hatırlamıyorsam böyle 12-15 fit arası bir uzunluğu var onun. Yani 5-6 metreye tekabül eder. Oradan o halkayı çekerek, ipi çekerek geliyorsunuz, geliyorsunuz, geliyorsunuz buraya. Kanadın altına saklanıyorsunuz. Siz dışarıdan o kapağı açacak kişi olarak kanadın altına saklanıyorsunuz. Çektiğiniz zaman orada kanopinin aynı pilotun kendini eject ettiğinde fırlattığı gibi kanopinin bir roket takatiyle fırlatılmasını, dolayısıyla sizin pilota erişebilmenizi sağlıyor. Neden kanadın altına giriyorsunuz? Çünkü roketle fırlatılıyor kanopi, sizin üstünüze düşmesin, düşerse kanat sizi korusun diye. Başka bahsedeceğim bir şey var mı? En azından şimdilik bu kadar diye düşünüyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sen de teşekkür et kızım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sorularınız olursa alırım. Hoşça kalın.